Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir çorba tarifiyle geldim sizlere. Tenceremin içinde 2 adet kalçalı but var. Şimdi onun üzerine 5 su bardağı su ilave ediyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Kapağını kapatalım. Ve şimdi haşlamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra orta ateşe getiriyoruz. Tavuğumuz haşlanırken şu üzerinde oluşan köpükleri alalım bir kaşık yardımıyla. Uygun bir tenceremi ocağa aldım ve yarım Türk kahvesi fincanı sıvı yağ ekledim. Bir adet orta boy ince ince doğradığım havuçları da ilave ettim. Önce bir havuçları kavuracağım. Daha sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Evet, havuçlarımız sotelendikten sonra bir adet orta boy kapya biber ve bir büyük boy sivri biber ilave ettim içine. 2 diş doğranmış sarımsak. 1-2 dakikada bu şekilde soteleyeceğiz. Bir yemek kaşığı un ilave ettim ve unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Fazla değil, sadece unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz un koyduktan sonra. Ve şimdi suyunu ilave ediyoruz. Kesinlikle soğuk olması gerekiyor suyun. Önce bir bardak ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz.
Sıcak su ilave edersek topaklanma olabilir. Onun için soğuk su ilave ediyoruz. Ve şimdi haşladığımız tavuk suyunun hepsini ilave ettik içine. Bir bardak daha su ilave edelim şöyle. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi içine haşladığımız tavuktan ilave ediyoruz. Küçük küçük didikledim ben bunları. Ve bir Türk kahvesi fincanı tel şehriye ilave ediyorum. Biraz da baharat ilave edelim. Bir çay kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı da karabiber ilave ettim. Bir çay kaşığı da tuz ilave ettikten sonra şimdi kapağını kapatacağım. Ve 5 dakika bu şekilde pişecek. Evet, çorbamız hazır. Altını kapattım çorbamın. Ve şimdi bir 5 dakika dinlendikten sonra servise hazırlayacağım. Bu verdiğim ölçüler 5 kişiliktir. Evet arkadaşlar, çorbamız servise hazır. Şöyle kıvamında gösteriyorum.
Arzuya göre limon sıkabilirsiniz içerisine. Bu kış günlerinde sıcacık bir çorbaya kim hayır diyebilir? Ve videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ufak da olsa bir yorum bırakın videoma. Benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi için. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.